Ama ne, ne, neyle oynuyorduk ben unuttum.
Vallahi hatırlayacağım yani. Yapacak bir şey yok.
Hayat şartları.
Biz başlıyoruz.
Ona ihtiyacımız mı var?
Şeye basın. Options'a basın.
O ne demek? <laughs> Şuna mı?
Evet.
Aa. Allah bismillah hangisiydi?
Kareyle falan çarp vuruyorsun işte.
Güm.
Ama dur bir dur dur bilmiyorum unuttum ben.
Bütün tuşlara basarak oyunu geçmeye çalışıyorlar şu an.
Sen de mi vardın ya?
Hoş geldin abi.
Ama ben unuttum.
Uzun saçlı olan, ay pardon ikisi de uzun saçlıymış. Sarı saçlı olan benim.
Deniz abi öleceğimiz zaman neye basıyorduk?
Maskeli olan.
Ha?
Hey.
Deniz abi sana soruyor.
<laughs> Ne oldu, bana ihtiyacınız yoktu az önce.
Hayır vardı. Melike ablam dedi onu.
<laughs>
Benim ihtiyacım var.
Neye?
Şey, şu alttaki tuşlar var, onlara basacak yapacağım böyle. Şey, tuş yaptığı zaman.
Geber. Geber. Ama niye hala olmuyor?
Hiç ablaya böyle yapılır mı?
Kafasına basıyor.
Lan! Hah, bak al sıçtım ağzına.
Uh.
Git.
O tuşlar çıkıyor ya, onları yakalamaya çalış.
Aa. Yok olmuyor onlar. Denedim yani.
L bir ile içeri gireceğim. Evet evet.
Knockout olacağım bak.
Yürü, yürürken basacaksın ona.
Yürü yürü yürü. Heh, L bir.
Bir daha bas. Hı.
Heh.
Önceden yüklü olan neydi? Bizimkileri daha belli görünüyor.
U F C. O daha güzeldi, o daha gerçekçiydi. Bu biraz böyle şov yani.
Evet.
Bunun normal hali de daha güzel de işte.
Geber.
Çok para değil mi?
Şu tuş var ya sağ. Ne, R bir miydi? O, heh, R, onunla şey yapıyorsun.
Sağ üstteki R bir.
Guard alıyorsun. Biri hani vurmaya çalışırken R bire bas. Karşı taraf vurmaya çalışırken. Eyvah gitti.
Yok daha iyi.
Heh.
Ama ben cidden tuşları bilmiyorum ha.
Oğlum tuşları gösteriyor işte.
Onlar da bilmiyor ki, rastgele rastgele basıyorlar tuşlara.
Şu yuvarlak var ya.
Lan.
Onu kullanın. Ha.
Uf. Of.
Satiye sanırım onu kullanıyor.
Ha?
Bilmeden de olsa onu kullanıyor.
Neye?
Yuvarlak var ya, yuvarlak. Sağ yuvarlak.
Evet.
Onu aşağı yukarı yaparsan ayrı, sağ yaparsan ayrı, sola yaparsan ayrı bir hareket yapıyor. Ya, A, L, R bir, yalnız
Al işte. Al işte. Al işte.
L iki R iki yapın kimse o. Heh, yaptı. <laughs>
Oo.
Ne yapıyor lan o?
Ne yapıyorum lan ben?
<laughs>
Lan bir dur bir dur.
<laughs> Oldu.
Dur bir kalkayım bari.
Yok.
Hayır, hayır.
Yok, hayır, bitmez herhalde hemen.
Yok.
Ha.
Ama sonrakinde
Nasıl? Bir daha söylesene Kadir abi ya. Ben anlamadım.
Şu hareket ettiğin tuş değil de onun yanındaki var ya.
yuvarlak tuş var ya, onu
Hı hı.
sağda
Onu sağa sola yukarı itersen yakalayabilirsen evet.
özel hareket yap. Özel hareket yapıyor. Hatta onu yukarı çekip üç kişiye kareye basarsan havaya kaldırıp vuruyor.
Bence de özel bir hareket yaptım.
Bak bak evet.
Ha gitti. Bu sefer gitti gibi ama.
Hayır ama onun ölmesi lazım.
Gitti.
Ben kimle dövüşeceğim?
Winner.
Ben yemek yiyeceğim, siz de.
Bayıl istersen.
Ha, bir tuş daha söyleyeyim. R ikiye uzun basıp e, kareye basarsanız su şey yapıp bütün yumruğunu gücünü toplayıp öyle vuruyor.
Sen basmayacaksın tabii, ben basacağım bunları.
Ben bilmiyordum ki. Oğlum o her akşam oynuyor burada, yeminler ediyor lan. <laughs>
Ama ben dayak yerim senden ama ya.
Tabi bilemezsin onu.
Allah kahretsin. Bir dakika dur, ben hangisiyim?
Ya bilemezsin diyor Deniz abi var ya, bir dakikada bitiriyor.
Allah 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 Allah. Ne yapıyorsun lan manyak?
Bak hangisi Deniz abim?
Ne yapıyorsun lan?
Deniz abi inşallah kırmızı şortlu sen değilsindir.
Benim.
Kardeş. Kalk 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 kalk.
Kalk be. Kalk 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 kalk.
Ayıp ama ya. Bir kalkayım, bir kalkayım, bir dur.
Kalk bir daha kalk. Kalk.
Bir dur kalkayım.
Kalk, ben sana kalkma mı diyorum.
Bir kalkayım, bir kendime geleyim. Ben oyunu bilmiyorum.
Lan kalk. Ha şimdi bak, şimdi kalkacağım. Ne yapıyorsun orada? Yanlışlıkla hareket yaptın ya. Aynen kanki.
Pardon, R iki değil L iki. Sağ solu karıştırdım.
Abi bu şimdi bu şimdi mi söylenir abi?
L ikiye uzun basıp kareye ver veya X'e basarsanız üçgen de olabilir. Üçünden birine basarsanız değişik hareketler yapar.
Ne oluyor lan?
Şu an hiçbir işe yaramaz o. Kaçtı.
Ya sürekli kaçıyor ya. Denk getiriyor sürekli.
Aha kaçtı.
Allah kahretsin. Elim uyuştu ya.
Sen hiç özel tuşlara basmıyorsun herhalde.
Bilmiyorum ki.
Yuvarlak var ya, yuvarlak. Yuvarlağı yukarı sağa sola hareket ettir.
Lan oğlum. Al işte.
Abi yukarıya sağa sola hareket etti diyorsun da.
Yaklaşınca.
Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi?
<coughs>
Kardeş ne yapıyorsun ya? Vallahi elim uyuştu ya. Lan ne oluyor?
Özel hareketini yap.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ay ne oluyor?
Lan.
Ay ne oluyor?
Siyahlı sen misin?
Maalesef. Ben nerede, nasıl gireceğim içeri?
Dayak.
Kalk ayağa L bire basarak içeri
Dayak yiyen kimse o abimdir.
Bas, basıyorum X'e gitmiyor.
E basacaksın oğlum kalkana kadar.
Çabuk çabuk L bir yap. Çabuk çabuk nakavt olacağım.
Bir daha basman lazım.
Oğlum vursana bir şeyler yap.
Tamam arkadaşlar, sakin olun. Gireyim içeriye, şuna bir şöyle bir yapalım.
Demir yumruk ya.
Özel güçlerimi nasıl kullanıyorum kardeş?
Özel gücünü.
Şu an mesela bastım.
Güm bak. Çok iyi.
Hmm.
Mesela oyunu gerçekten iyi bilen birisi izlese güler bize bence. <laughs>
Evet. Ama bunda hani iyi bilecek ne var ki yani? Hani ne bileyim.
Yani profesyonel olsan ne olur ki şunda?
Sanırım seninle dövüşmek güzeldi.
Öldün öldün.
Ha. Aa öldü lan.
<laughs>
Bak kaç dakika sürmüş.
Pardon.
En azından bizimki altı dakika sürdü. Sizinki dört dakika sürmüş. <laughs>
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Ama satılmışta ben oynayabilirim.
En azından şerefimle altı dakika dayak yedim. Abim ben de dövebilirim.
Sen de onunla oynasana hadi.
Abimle mi? Hadi oynayalım.
Gel.
Tamam, ben aynı adamım.
Abimi döv. Sana ne adamın koltuğu. İsterse kırar.
Ev benim değil mi kardeş?
Ya, yani.
Kardeşim şunu az sola çekebilir misin ya?
Bunda en gıcık olduğum şey ya, kafes dövüşü falan yapıyorsun ya, o çok kötü.
Dikkatimi dağıtıyor.
Kafes dövüşü mü?
Hı hı.
Ne zaman oluyor?
O işte oynadığı için.
Bak bu sensin.
Şeye bas.
Options'a bas.
Yok ya.
Options'a bas, satılmış. Teşekkür ederim.
Satılmış, yaklaşınca X.
Ayaklarım çok üşüdü ya.
Varan bir.
Abi basıyorum olmuyor abi. Basıyorum olmuyor.
Varan.
Yaklaşmıyorsun ki adama. <laughs> Kadına pardon.
Oğlum adam beni dövüyor ya.
Ayağa kalkınca ü-
Allah kahretsin.
Adam mı? Kadın yani.
Ya tamam tamam kadın dövüyor.
üçgen üçgen.
Tamam kadın dövüyor.
Güzel.
Of. Ya Kadir abi ama şuna taktik verme.
Bir şey demedim ben ya.
Kadir abi.
Zaten aynı ta aynı taktikleri sen de duyuyorsun.
Senin benim tarafımda olman lazım.
Evet yani ben erkek ortaya söylüyorum.
Hangisi sensin?
Lan ne oluyor lan? Ay ne oluyor? Ne oluyor?
Kızıl. <laughs> Kızıl mı sensin?
Kızıl benim.
Satiye ne yaptın? Dövsene az ya. Ha.
Üf. Abi bitiriyorum seni ya.
Güm.
Bitmez bitmez. Burada bitmez.
Aynen kanki. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ay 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 ne oluyor?
Satiye Satiye R iki ile L ikiyi aynı anda basarsan finish hareketin geldi.
Ay ne oluyor?
Bak basamadım.
L iki ile R iki. Alttaki. Alttaki iki tuş.
Kısa.
Alttaki. Alttaki.
Al al.
<laughs>
Heh.
Wow.
Alttaki diyorum, üsttekilere basıyor ısrarla.
Oo!
Ama ama ayıp arkadaşlar, bakın yani hepiniz şu an bana karşı oynuyorsunuz yani.
Seni var ya bitirdim oğlum ben.
Oğlum seninki gelse sana da söylerdik.
Seni bitirdim be.
Aynen kanki.
Bak şimdi ben bunu böyle yapıyorum, ölmüyor ölmüyor ya, kesin ben ölürüm.
Ne yapıyor lan o? Ne yaptın lan?
Uf! Ne yaptım ben?
Sen yapmadın, o yaptı.
Kanki ben yaptım onu.
<laughs>
Ben yaptım zannettim ya.
Ben şu an bütün tuşlara basarak leveli geçmeye çalışıyorum sadece.
Olur da geçersen seni döverim.
Ha senin de geldi.
Kareye bak ha.
Bak, yaptın zaten.
Seninki de.
Allah kahretsin.
Öleceğim galiba.
Burada bir şeye basmama gerek var mı?
Yok senin yok.
Aa bir şey diyeceğim. Şu an durman lazım.
Niye?
İşte.
Sebep? Vay.
Şimdi git başına. Bir sonrakinde yakalarsa hemen kötü olabilir.
Gitti zaten. Geç kaldı çünkü.
Sıradaki gelsin.
Kim yandı?
<laughs> Satiye'nin yüzünün bomba oluşundaki. <laughs>
Benim üstümde alıştırma yaptı ve ben bunu Kadir abimin antrenörlüğüne bağlıyorum bu yenmeyi.
Melike abla gel.
Kadir abim aynı antrenörlüğü bana yapmadı.
Lan ortaya söyledi.
Bana yapmadı.
Versene Satiye.
Abime konuştu. O yüzden ben
Play
Satiye şunu
yendim.
again diyorum direkt.
versene.
Vaa vaa. Keşke söylemeseydim. Allah kahretsin.
Açtı.
Bak Melike abla ayıp ama ha.